Kim bu ormanda koşturan dört nala? Ne olursa olsun arkadaşları yanında. Yanında, yanında. Vicdanlı, cesur, özgür, zeki bir at. Atlar hikayelerde bir oraya bir buraya. Koş, hadi Doru koş, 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 koş. Hadi Doru gel benimle. Koş, hadi Doru koş, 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 koş. Hadi Doru gel benimle. Doru başlıyor.
Ha? Topu ilk getiren başlar.
Benim başlayacağım kesin.
Artık başlayalım.
Yaş mı kuru mu?
Hmm, kuru.
Yaş.
Sıra sende Yaman.
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım ama neyse.
Ee, dik olunca kim kazanıyor?
Kimse. Mutlaka bir yüzün gelmesi.
Vay uyanık.
Amma da inatçı taşmış.
Hı? Ne oluyor orada?
Hı? Ne oldu? Ilgın, alaca.
<laughs> Ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Ah, bu haksızlık.
Yaş mı kuru mu oynayalım dedin, oynadık.
Ve şimdi benimle efsanevi balı aramaya geleceksin.
Biz de gelelim mi?
Hı hı, evet. <laughs>
Hayır. Ha? Her seferinde başımıza acayip acayip işler geliyor zaten.
Bir dahaki sefere hep beraber gideriz.
Bu son Karatay. Bu son.
Ha? Hı, evet. Tamam, tamam.
Ben ciddiyim. Çok ciddiyim. Ah.
Neden bu kadar surat astığını anlamıyorum. Sonuçta...
Ha, biliyorum, biliyorum. Efsanevi balı hepimizin iyiliği için arıyoruz.
Aslında ben oyunu kaybetmenden bahsediyordum. Ne de olsa bunu herkes bilir. Karatay'la oynarsan kaybedersin.
Hı hı, aklımda tutarım.
Tabii efsanevi bal konusunda da artık benimle aynı fikirde olmana çok sevindim.
Hı?
Sonuçta etrafımızda bu kadar tehlike varken bizi on kat daha güçlü yapacak şeyi arıyoruz.
Ve bulduk.
Hala dalga geçiyorsun. Aradığımız şey efsanevi bal. Bir ağaç değil.
Ee, efsanevi mi değil mi bilmiyorum ama Bu ağaçların hepsine bal bulaşmış. Ve izler şu tarafa gidiyor.
Yahu şu olayı biraz ciddiye al diyorum. Hı? Sen ciddisin. Hem de çok ciddisin. İşte, işte bu ağaçta da var. Ama ağaçlar burada bitiyor.
Şuraya bak. Yerlere de dökülmüş.
Bu kez gerçekten bulacağız. Bu kez gerçekten. Hı? Beni de bekle. Bu balı bulan her kimse hepsini dökmüş zaten.
Hı? Karatay.
Ne oldu?
Şuraya bak. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
Hı hı.
Daha ileri gidemeyiz. Artık dönmemiz gerek, değil mi?
Evet. <laughs> Ama efsanevi balı aldıktan hemen sonra.
Hey, bekle! İçeride ne olduğunu bile bilmiyoruz. Karatay! Karatay! Burnumun ucunu bile göremiyorum. Burada ne işimiz var?
Biraz sabırlı ol. Şimdi gözlerimiz karanlığa alışır. Bak, her yeri görmeye başladım bile.
Ay, şu kocaman ayıya benzeyen şeyi de görebiliyor musun?
Eminim bu karanlığın gözlerimize oynadığı bir oyun. Şimdi ona yaklaşacağım ve sadece mağara duvarındaki şekiller olduğunu göreceğim. Şey, hala ayıya benziyor. Gerçekten ayıymış.
Oh. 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 Oh.
Aa!
Oh.
Ayı! Peşimizde kocaman bir ayı var. Kocaman!
Hı?
Doru, ne yapıyorsun?
Bir terslik var.
Ne tersliği?
Peşimizden gelmedi.
Terslik bu mu? Ş- şaka mı yapıyorsun? Doru! Doru! Bak, dur diyorum.
Ha.
Biz ne yapıyoruz?
Ee, işte orada.
Kime diyorum ben?
Bekle. Bizden korkmana gerek yok.
Evet, çünkü zaten biz senden korkuyoruz.
Ve nedense korktuğumuz şeyi kovalıyoruz. Onu kaybettik.
Demek ki hala çok şanslıyız.
Sanırım bu taraftan.
Ama yine de başımız belaya girmeli, değil mi? Doru! Doru son kez söylüyor.
Aa! Ah! Ah!
Harika. Şimdi de çiftlik sahiplerinin tuzağına düştük.
Pek sayılmaz. Bu daha çok Moya Krallığı'nın tuzağı.
Siz hala vazgeçmediniz mi ha?
Demek şikayetçisiniz. O zaman kralımı çağırayım. Krallık kanunu işte. Şikayetler bizzat krala yapılmalıdır. <laughs>
Bir ayının peşindeyken kendini kral zanneden şempanzenin tuzağına düştük. Anlatsak inanmazlar. Çünkü fıkra gibi.
Ah, efsanevi balı arayalım diye tutturan sendin.
Evet ama bir ayı onu bizden önce bulmuşsa ayıyı kovalayalım demedim.
Kovalamıyorduk Karatay. O ayıda tuhaf bir şey. Hı? Hı?
Aferin sana kurnaz kurt. Genç atları yakaladığın için seni krallıkta önemli bir mevkiye yükseltebilirim. Belki bana en yakın yürüyen kurt bile olabilirsin. O atlar da iyi niyetimizden hiç anlamadılar zaten.
Sana söylemiştim Karatay. O diğer ayılar gibi değil.
Senin adın ne?
Kaju.
Bekle Kaju. Sana zarar vermeyiz.
Bu yüzden atları... Ha?
Ha?
Amanın! Ko- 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 kocaman!
Kaçın!
Sen yenisin galiba. Amma da iriymişsin ha.
Anne, maymuna bak anne.
Hey! Ben şempanzeyim. Muzum, muzum gitti. Görevliler, onun yüzünden muzum gitti.
Sakın arkamızdan gelmeyin. Çok fena kaçarız ha.
Şey, onu tanıyor musun?
E, sanırım. Ama hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ha?